Aman sabah da bebeler okula gidecek. Üf, boş ver. Sabah onlara kim kalkı da kahvaltı hazırlayacak, aman boş ver. Koy bir tarafına. Yapayım yapayım da ne olayım, madalya mı takaylı? Aman boş verin. Sabah yatarım aşağı, canım istedi mi kalkarım, kahvaltımı yaparım, çayımı içerim. Öğlen biraz yatar gene dinlenirim. Ondan sonra ceneme bir daha kalkarım, bir daha yatarım. Canım ne isterse onu yaparım. Kolu komşuya gider kahvaltı yaparım, çay içerim, kahve içerim. Madalya mı takacaklar bana? Bekle. Bekle takarlar sana madalya. Evi bok götürüyor. Götürsün. Çok tatın. Hı? Yapmayacağım bundan sonra. Protesto ediyorum her şeyi. Yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim. Var mı ötesi? Hı? Hiçbir şey yapmayacağım. Boş ver. Hiçbir şey yapmayacağım. Canım ne isterse onu yapacağım. Keyfimin amiri kimse olamaz benim. İster yatarım, ister kakarım, ister yerim, ister içerim. Keyfimin amiri misiniz? Herkes konuşuyormuş aman boş ver. Konuşsun dursun da. Çok da tın. Madalya mı taktile bana? Takacakla bekle. İçerim çayımı, bakarım keyfime. Oh mis. Hı. Benden keyiflisi yok. Çamaşırla katlanacak dur ya içeride. Boş ver. Bulaşıkla duruyor tezgahın üstünde. Boş ver. Yapmayın. Yapmayın. Kimse kimseye madalya takmayın. Bilezik da takmayın. Hiçbir şey yapmayın. Yatın dinlenin, keyfinize bakın. Yiyin için. Boş verin, hiçbir şey yapmayın. Yaptım yaptım da ne oldu? Çok ora mı geçti, çok hayra mı geçti? Hiçbir şey yapmayın, boş verin. Herkes konuşuyormuş, konuşsunlar. Boş ver. Takılmayın. Keyfinize bakın. Kimse bir daha dünyaya gelmiyor. Boş verin, yatın aşağı. Boş verin arkadaşlar.